Gerçekten birazcık gerildiniz. Gerçekten bunu hissedebiliyorum. Ben diyorum ki acaba sizi birazcık rahatlatmak adına şöyle de bir ağzımız tatlansın. Şöyle küçük bir sushi ikram edelim mi size? Evet. Malum bugün sushi günümüz.
Bak, bugün ne günümüz?
Efendim bugün çarşamba, çarşambalar ofiste sushi günümüz.
Sucukçuda. Sebep?
Efendim motivasyon arttırma amaçlı. Pazartesileri ıstakoz, salıları havyar, çarşambaları sushi, perşembe deniz tarağı günü.
Ay arkadaş ya. Benim şirketimde Allah'ın deniz tarağının gülü var. Ama benim o gariban sucuğumun günü yok, öyle mi? Ya bırakın ya. Vallahi hiçbir şey istemiyorum ben sizden. Yeter artık ya. Vallahi yeter.
Sakin, sakin.
Beni sakinleştirmeyin. Sakin olacak bir durum yok Allah aşkına ya.
Şevket Bey, yengeç de var.
Ne ya?
Yengeç, gerçekten yengeç fülesi iyi.
Ya ne yengeci, ben istemem yengeç falan yapma Allah aşkına ya. Hayır, hayır, hayır lütfen hayır ya. Bana şöyle elinden tutulur, gözle görülür. Somut bir şey söyleyin. Ne olur şu reklam filmini göstersin bana ya.
Efendim, timing deyince de siz gerçekten. Reklam filmi mailime gelmiş ve download etmek üzereyim şu an.
Efendim o download olana kadar ben isterseniz şu mailin devamını okuyayım size.
Oku, oku bak. Oku, oku. Bu sefer pür dikkat dinleyeceğim ve anlayacağım.
Kaldığım yerden devam ediyorum efendim.
Kaldığın yerden.
Karlılık göstergeleri negatif bölgeye geçerken yatırımcı güveni ters istikamette ilerleme kaydetti.
Sus. Sus Bahadır. Yalvarırım sus. Allah aşkına sus. Yemin ediyorum ya. Ne olur bana elinden tutulur bir şeyler söyleyin. Şuradan boş çıkmayayım ya.
Şevket Bey, şirketin üstündeki kara bulutları dağıtmak için bir fikrim var.
Çok güzel, çok güzel. Bakın bunun elinden gelin. Şimdi bir sakinleş. Evet. Nedir fikrin fikri?
Yönetim ekibi olarak diyorum ki Kuzey Avrupa seyahati yapalım. Ne dersiniz?
Süper, süper, süper.
Aa, diyorsun ki mahalle yanarken saçımızı tarayalım.
Kalbimi kırıyorsunuz ama Şevket Bey. Bu yaptığınız mobbing. Ben sırf Şevket'in sucuklarını tanıtmak ve sponsorluk anlaşması yapmak için şehir şehir dolaştım. Ne ya?
Ya ben onu beyefendi anlamında kullandım. Vallahi ben kusura bakma bilmiyorum şehir şehir organizasyon... Bilmiyorum hangi şehirlere gittin?
Yani şöyle ki Hırvatistan'ın Pag Adası'nda düzenlenen Hideout Müzik Festivali'ne gittim. Sonra Berlin Müzik Fest, sonra Amsterdam'daki Tekno Müzik Fest, Prag Fest, Tokyo Fest. Bütün bunları gezdim.
Çok güzel. Hepsi de bizim hedef kitlemiz olan Sucuk sevdalısı insanların gittiği festivaller. Çok güzel, çok güzel. Ne bileyim, Amsterdam, Berlin, Prag. Çok güzel. Çok... Sahi sen nereliydin Fikri?
Kastamonu.
Kastamonu, Kastamonu. Yok muydu Kastamonu Fest? Kastamonu, Kastamonu Fest, Fest, Fest yok muydu Fikri? Ulan, ulan. Ben de şehir şehir gezdim deyince diyorum Anadolu'yu arşınladı bu çocuk. Meğer sponsor olacağım ayağına Erasmus'lu üniversiteli gibi festival festival gezmişsin Fikri. Abaza Fikri.
Efendim lütfen.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.